Elibollar hazır mıyız?
Hazırız.
Ha. Ha gel.
Ne oluyor abla gene?
Ay otur.
Tamam.
Evet hazırsak basketbol takımının son transferi Fikret Elibol.
Oha, top mu aldınız?
Ha, indirim derdi.
Ha ama tabii evde toplu oynamıyoruz değil mi ablacığım?
E oğlum kalk da bir endamını görelim be. Yürü be.
Vay be, analar neler doğuruyor be.
Yalnız ben bu boyla basket meselesini hala çok anlamadım. <laughs> Onu söyleyeyim yani.
Sen her şeyi çok iyi biliyorsun ya, bunu da anlamayı ver.
Ya bir şey demedik be.
Abla bir şey diyeceğim. Yarın maç var.
Ne?
Nasıl lan? Hemen yarın maçın var senin.
Evet.
Niye söylemiyorsun oğlum bütün gün?
E şimdi söyledim ya.
Ablacığım niye son dakika söylüyorsun her şeyi ya?
Gelirsiniz değil mi?
Geliriz tabii. Böyle bir şey kaçar mı hiç değil mi Rahmet?
Ben gelemem ya. Benim sınavım var işte.
Cumartesi cumartesi ne sınavın var?
Ya ne sınavı ya? Sınav diyorum. Ders vereceğim işte. Parayı peşin aldım ortaokuldaki çocuktan. Bu da markete gidecek.
E iyi, biz Kiraz, İsmet ben geliriz, tezahürat yaparız. Değil mi İsmo?
Yaparız.
Evet.
Siz de gelseydiniz.
Tamam oğlum. Bir dahakine geliriz. Ne var? Bitmiyor ya maç.
Ablacığım ben Barış abini çağırırım. Ya tezahürat yapar.
Ha.
Ya oğlum tezahürat yapsın.
Bir şey dedim mi? Ağzımı açtım mı?
Baba, ne Ayakkabılarını çıkar.
Bu sefer satacağım lan seni. Sıçtığımın yüzüğünü satacağım bu sefer. Lanet karıdan lanet yüzüğü.
Baba, başını belaya mı soktun yine? Baba, cevap versene.
Abla, bize bulaşmasında ne yapıyorsa yapsın.
İyi. Hadi git üstünü değiştir de temiz kalsın, kirlenmesin. Kiraz kalk, hadi pijamalarını giyeceksin. Hadi gel İsmail'cim. Gel aşkım.
Sana ne oldu lan?
Abi beni hiç karıştırma, ben büyük sıçtım.
Asım bir şey yaptı.
Yok, daha yapmadı ama yapabilir.
Mektubu gördü değil mi?
Buldu galiba.
Gerizekalı. 50 defa söyledim sana Hikmet, 50 defa. Boyundan büyük işlere kalkışma dedim. Altında kalırsın dedim. Demedim mi? Ha? Demedim mi?
Tamam abi, tamam ya.
Ne tamam lan? Lan gerizekalısı. Ne yapacaksın şimdi?
Aa, ne oluyor be?
Bana sorma ya.
Ne oluyor?
Abla boş ver ya. Zaten anlatsam da inanmazsın. Ama ben hakikaten gerizekalıyım abla. Bu ailenin en gerizekalısı benim. Geri bolum ben. Vallahi diyorum bak.
Tamam da siz benden ne saklıyorsunuz ya?